Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de bir banka hesabınız varsa bu yayınımızda anlatacaklarım sizin için çok çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan bir elektronik posta aldım değerli izleyicilerimiz. Konu şu. Geçtiğimiz günlerde ben bu konuyla ilgili bir paylaşım yapmıştım. Türkiye'de banka hesabı olan vatandaşlarımızın bilgileri yaşamış oldukları ülkelere bildiriliyor mu diye. Bununla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığımıza bir soru yönelttim. Bu sorunun cevabını aldım arkadaşlar. Sorunun cevabı burada elimdeki belgede. Yurt dışında yaşıyorsanız şimdi anlatacaklarım, okuyacaklarım sizin için önemli. Sizin hesap bilgileriniz bildirildi mi? Bildirildiyse hangi dönem bildirildi? Hangi içerikler bildirildi? Bunların hepsini tek tek sizinle paylaşacağım. Değerli izleyicilerimiz, uzun bir cevap ama ben kısa bölümü neticeye geleceğim arkadaşlar. 5549 sayılı suç gelirinin aklanmasının önlenmesi hakkında kanun ile anılan kanuna istinaden Maliye Bakanlığı Mali Suçları Araştırma Kurulu Başkanlığı yani MASAK tarafından çıkarılan suç gelirinin aklanmasının ve terörün finansmanının önlenmesine dair tedbir hakkında yönetmelik ve Türkiye'nin de taraf olduğu uluslararası anlaşmalar çerçevesinde konunun değerlendirilmesi uygun olacaktır deniliyor. Özü şu. Çok uzun da. Türkiye Cumhuriyeti Devleti uluslararası anlaşmalara imza attı. 2019 yılında onaylanan OECD yani Dünya Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üye olan ülkelerle bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmaya göre Türkiye'de banka hesabı olup yurt dışında ikametgahı olan vatandaşlarımızın yaşamış oldukları ülkelere hesap bilgileri verilecekti. Bununla ilgili cevap diyor ki, evet, Türkiye'de banka hesabınız varsa sizin de bilgileriniz yaşamış olduğunuz ülkeye verildi, verilmeye başlandı. Türkçesi bu arkadaşlar. Peki hangi bilgiler? Bilgilerin detayları neler? Hangi ülkelere verildi? Öncelikle yapılan bu anlaşmada adınız, soyadınız, adresiniz, Vergi kimlik numaranız, doğum yeri ve tarihiniz, hesap numarası, hesap bakiyesi ya da hesap değeri, hesaba yıl içinde ödenen faiz, kar payı, temettü gibi gelirlerin ya da hesapta tutulan finansal varlıkların satışından doğan gelirler gibi ödemelerin brüt tutarı. Yani diyor ki Türkiye'de bankada bir hesabında para varsa ben bunu bildiririm. Eğer bu hesaptan faiz geliri elde ettiysen ben bunu da bildiririm diyor. Bankada altın hesabım varsa ben bunu da bildiririm diyor. Borsada hisse senedim varsa ben bunu da bildiririm diyor. Yapılan anlaşma bu. Peki hangi dönem? Kıymetli izleyicilerimiz, yine Hazine ve Maliye Bakanlığımızdan aldığımız bilgiye göre 2019 yılının bilgileri pek çok ülkeye verildi. Bir kısmına verilmeye devam ediyor. Şimdi soracaksınız mesela Almanya'ya verildi mi? Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere, Amerika, Kanada, Avustralya bu ülkelere verildi mi? Anlatacağım hepsini. Çok çok önemli olduğum bir konuyu şimdi söylüyorum. Bakın. Türkiye'de eviniz varsa, arsanız varsa, tarlanız varsa, arabanız varsa bunlar bildirilmeyecek. Türkiye'de banka hesabınız var diyelim. Bu banka hesaplarınızın hesap hareketleri bildirilmeyecek. Yani diyelim ki Türkiye'de emeklisiniz ya da kiracınız var. Her ay kiracınız bankaya para yatırıyor hesabınıza. Bu paranın nereden geldiği gittiği bildirilmiyor. Yılın son günü olan 31 Aralık tarihinde bankada kaç paranız varsa ve yıl içinde ne kadarlık faiz geliri elde ettiyseniz bunlar bildiriliyor. Diyelim ki Türkiye'de işte bir faiz geliri elde ediyorsunuz. Size maliyeden, yaşamış olduğunuz maliyeden bir mektup geldi. Maliyenin elinde yaşamış olduğunuz ülkede sizin az önce saymış olduğum tüm hesap bilgileriniz var ve 31 Aralık günü, yani yılın son günü kaç paranın olduğu da yazıyor. Şu anda 2019 yılının bilgilerinden bahsediyorum. 2020 verilmedi, 21 verilmedi, 22 verilmedi, 23 verilmedi, 24 de verilmedi. Şu anda 2019'un 31 Aralığındaki bilgiler veriliyor. Sizi maliyeden çağırdılar. Dediler ki gel bakalım Ali Bey, Fatma Hanım, senin Türkiye'de böyle bir hesabın var, şu kadar da para var. Bu para nedir diye sizden izahat alacaklar. Siz bu hesaptaki parayla ilgili bir kayıt dışı durumunuz yoksa sorun yaşamazsınız. Örneğin eşinizle, çoluk çocuğunuzla beraber yıllarca çalıştırdığınız, biriktirdiğiniz para Türkiye'ye götürdünüz, yatırdınız.
Bunu izah edebiliyorsan ve bu paranın vergisini ödediysen sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama sen yaşadığın ülkede sosyal yardım alıyorsan, Türkiye'de de paran varsa, işte ne bileyim işsizlik parası alıyorsundur, kira yardımı alıyorsundur. Türkiye'de de işte bir gelirim varsa, bankada bir param varsa diyecekler ki size, önce söyleyeyim bak olacakları, önce bu paranın vergisini bize öde diyecekler. Evet. Vergi oranı da ülkelere göre değişiyor. En az %20 gelir vergisi bu paraya ödemek zorunda kalacaksınız. Bak %20. Sosyal yardım alıyorsanız, eğer maliye sosyal yardım aldığınız kuruma yazı yazarsa bunun Türkiye'de parası var, buna sosyal yardım vermeyin derse geçmiş olsun, sosyal yardımınız kesilir. Ciddi bir para varsa. Ama sizin yaşamış olduğunuz ülkedeki maliyenin amacı bu paradan vergi almak. Sosyal yardımla ilgili canınızı sıkmayın. Sosyal yardım alanlara söylüyorum. Keserseler de keserler. Bu kadar basit yani. Evet, yapacak bir şey yok çünkü hani üzülüp ağlayıp sızlamanın anlamı yok. Bu paradan, Türkiye'deki paranızdan vergi almak istiyorlar. Türkçe meali bu arkadaşlar. Şimdi kiralık kasa, bankada kiralık kasanız varsa bu bildirilmeyecek. Eviniz, arsanız, tarlanız bunlar bildirilmeyecek. Sizi yaşamış olduğunuz ülkedeki maliye görevlisi, memuru şunu söyleyebilir bak. Görüyorum, duyuyorum. Bana bu hesabın işte hesap hareketlerini getir diyebilir. 31 Aralık yılın son günü kaç para varsa bunu görecekler arkadaşlar. Faiz gelirlerinizi görecekler. Onu söyleyeyim. Maliye size bir ceza yazar mı? Yazar. Yazdıktan sonra hukuki olarak işte hakkını araman lazım falan. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz, ana vatanımız yanlış bir iş yapıyor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Tamam, kanunlara saygılıyız. Biz eleştiri hakkımızı kullanıyoruz, düşünce özgürlüğümüzü kullanıyoruz. Şimdi örneğin Almanya'da yaşıyorum. Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da, İngiltere'de, İtalya'da, İspanya'da, Belçika'da. Şimdi Almanya'dan örnek verelim. Almanya'da resmi olmayan rakamlara göre 5,5 milyon vatandaşımız yaşıyor. İkinci sırada Fransa, Hollanda gibi. Almanya'da 5,5 milyon vatandaşımızın en az 4 milyonunun Türkiye'de banka hesabı var. Şimdi bu anlaşma diyor ki, Türkiye'nin imza attı, diyor ki karşılıklı olarak vereceğiz. 4 milyon kişinin banka hesap bilgilerini Türkiye Cumhuriyeti Devleti Almanya Devleti'ne verdi arkadaşlar.
Almanya Türkiye'ye ne verdi? Türkiye'de kaç tane Alman yaşıyor ki? Toplasan 50 bin. Hadi en maksimum. 4 milyon nerede? 50 bin nerede? Bu işten kim karlı çıktı? Almanya karlı çıktı. Fransa'ya bakıyoruz. Aynısı. Hollanda'ya bakıyorum. Aynısı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşının Türkiye'deki parasını neden kardeşim veriyor? Neden? Almanya 50 bin kişinin Türkiye'ye banka hesaplarını verse ne olur? Vermese ne olur? Böyle bir şey gerçekten çok çok üzücü bir durum. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz, sayın yöneticilerimiz yanlış bir adım atmıştır. Şimdi çok sayıda soru gelecek. Şimdi bakın, çok önemli bir şey anlatıyorum. Bu sistem adrese dayalı bir sistem. Sizin Türkiye'de adresiniz yurt dışı olarak görünüyorsa sizin bilgileriniz verilecek. Verildi. 2019. Şimdi bazı izleyicilerimiz bana şunu soracak. Diyecek ki Fatih Bey, ben işte konsolosluğa gidip işte ikametgahımı Türkiye'ye alsam ya da Türkiye'de nüfus müdürlüğüne gidip ikametgahımı sadece Türkiye olarak göstersem, yurt dışı hiç görünmese. Arkadaşlar, bununla ilgili olarak bir yazışma yaptık Ankara'yla, bunun cevabını bekliyorum. Diyelim ki yaptınız. Adresinizde hiç yurt dışı görünmüyor. Şimdi siz bir bankaya gittiğiniz zaman, hesap açtığınız zaman ya da hesabınız varsa sizin TC kimlik numaranızdan zaten adresiniz görünüyor. Siz bankaya istediğiniz kadar Türkiye'deki adresinizi verin. Bu önemi yok bunun. TC'nizden görünüyor. TC kimlik numaranızdan. Şunu sorduk biz Ankara'ya. Dedik ki bir vatandaşımız şu anda ikametgahını Türkiye'ye alırsa, herhangi bir şekilde yurt dışıyla bir alakası olmazsa siz 2019'u verdiniz. Tamam. 2020'nin bilgileri olacak mı? Verilecek mi? Vatandaş Türkiye'de görünüyor. 2021'in, 2022'nin, 23'ün, 24'ün bilgilerini de verecek misiniz? Bunu sorduk, cevabını bekliyorum. Bunu da sizinle paylaşacağım. Şimdi bazı izleyicilerimiz için ciddi sorunlar çıkabilir, bilmiyorum. Korkmayın ama bak net bir şey söyleyeyim, hiç canınızı sıkmayın. Olacak olur. Akacak kan damarda durmaz. İzah edemeyeceğiniz en fazla bir şey olmazsa vergisini verirsiniz. %20'sini, %25 neyse işte bir gelir vergisi çıkartırlar size. Onu da yarın öbürsü gün vatandaşlarımıza vergi çıkarttıklarında ben size söyleyeceğim. Her ülkeye göre değişik çünkü gelir vergisi.
Almanya'dakiler bana yazacak, söyleyeceğim. Fransa'dakilerle konuşacağım. İtalya'dakilerle, diğer Hollanda ya da Belçika, Avusturya, İngiltere, Amerika, Kanada hepsini söyleyeceğim size. Onun için mutlaka bizim kanalımızı takip edin. Bakın bu videonun altında abone ol tuşu var. Buna bastığınızda ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Bu yine videonun altında bir tane zil işareti var. Bu zil işaretine de basarsanız ben yeni bir video yayınladığımda hemen önünüze bildirim gelecek. O da ücretsiz. O nedenle çok çok önemli. Yani takip etmenizde fayda var. Biz bu cevap geldikten sonra sizinle paylaşacağız. Değerli izleyicilerimiz. Peki siz hangi ülkede yaşıyorsunuz ve Türkiye sizin bilgilerinizi verdi mi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 2019 yılına dair sizin bilgilerinizi verip vermediğini, ülke listesini kanalımızın Instagram hesabında yayınlayacağım. O nedenle kanalımızın Instagram hesabını lütfen takip edin. Orada tam listeyi göreceksiniz. Hangi ülkede yaşıyorsanız Türkiye bilgilerinizi verdi mi vermedi mi? Bu listeyi ilk kez ben yayınlayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi değerli izleyicilerimiz, beni dünyanın pek çok yerinden izleyen vatandaşlarımızın bu haberden sonra tedirgin olduğunu biliyorum. Hiç canınızı sıkmayın. Moralinizi bozmayın. Siz kara para ya da bilmem ne o bu falan böyle karanlık işlerle işiniz yok biliyorum. En fazla sizden bir vergi alırlar. Canınızı sıkmayın kardeşim. Eviniz, arabanız, tarlanız bildirilmeyecek kardeşim. Sizi maliye çağırıp hesap hareketlerinizi isteyebilir. Onunla ilgili de izahatta bulunursunuz. Çalmadınız, çırpmadınız. Bu para sizin paranız kardeşim. En fazla vergisini verirsiniz. Aslına bakarsanız bakın. Türkiye bu bilgilerini verdiği devletlerle çoğuyla çifte vergilendirmeyle ilgili anlaşması var. Aslında siz bu Türkiye'deki paranızın vergisini ödüyorsunuz. Almanya'nın bundan vergi almaması gerekiyor. Fransa'nın, Hollanda'nın ya da diğer ülkelerin almaması gerekiyor. Ama yine alıyorlar. Çifte vergilendirme yok. Türkiye'de zaten siz bu paranın diyelim faiz geliriniz var. Vergisini veriyorsunuz zaten bankaya. Ödüyorsunuz zaten devlete. Hesabından kesiliyor. Otomatik kesiliyor. Yani sözün özü şu arkadaşlar, çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Siz ne düşünürseniz saygı duyarım. Belki birileri bana katılmayabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı büyük bir sıkıntının içerisine soktu arkadaşlar.
Hayırlısı şu anda 2019-2020 yılıyla ilgili olarak da değerli izleyicilerimiz bilgileri paylaşacağız. Maalesef tüm liste burada. Bunları da paylaşacağım. Bakalım neler göreceğiz. Evet değerli izleyicilerimiz, lütfen sizler de görüşlerinizi, sorularınızı lütfen videonun altına yazın. Hepsini cevaplayacağım ben. Hiç merak etmeyin. En açık şekilde bilgilere ulaşacaksınız. Elimden geldiği kadar tüm sorularınıza cevap vereceğim. Sizin canınızı sıkan ne varsa anlatmaya, canınızı sıkan ne varsa çözüme kavuşturmaya bu videonun altındaki yorum bölümlerinde çalışacağım. Hiç merak etmeyin. Bu arada sizden bir ricam var arkadaşlar. Biz sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan, Twitter'dan, işte TikTok'tan vesaireden, Facebook'tan yine aynı şekilde çok ciddi paylaşımlar yapıyoruz bu konularla ilgili. Lütfen takip edin. Sizin için çok çok önemli. Yani bakın arkadaşlar, biz bu sosyal medya mecralarını sadece haber için kullanıyoruz. Haber veriyoruz. Krem satmıyoruz. Ya da birisi gibi bir taraflarını falan açmıyoruz kardeşim. Bizim işimiz habercilik. Haber veriyoruz. Yani bakıyorum saçma sapan insanları takip ediyorsunuz. Kardeşim seninle ilgili bir haber almak istiyorsan gir şu sosyal medyaya, Türkçe Haber'i takip et, Emekli TV'yi takip et. Bütün sosyal medya mecralarında varız arkadaşlar. Sadece haber veriyoruz. Biz bak başka bir şey yok. Para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Öğrenmek için. Sonra bak vatandaş tam öğrenemiyor. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, iş yerinde şu söyledi falan, komşum bunu söyledi, akrabam bunu söyledi falan. Saçma sapan bilgi kirliliğinin içerisine düşüyorsunuz. En net, en doğru bilgiyi almak istiyorsan takip et kardeşim sosyal medyada. İşte fabrikada iş arkadaşım şunu dedi falan. Al bu videoyu da gönder ona bak. At bu videoyu, paylaş. Evet değerli izleyicilerimiz, bu videoda bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki videoda yine bu konuyla ilgili çok çok önemli açıklamalarım olacak. Detaylı bir şekilde ele alacağız. O nedenle lütfen bizi takip edin. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.